İki kadın, aynı evde yaşarken birinin bebeği gece ölür. Bebeği ölen kadın, diğer kadının bebeğini çalar ve kendi ölen bebeğini onun yerine koyar. Sabah olunca, bebek üzerinde hak iddia eden kadınlar, durumun çözülmesi için kralın, yani Hazreti Süleyman'ın huzuruna çıkarlar. Hazreti Süleyman, bu duruma bir çözüm bulmak için bir kılıç getirilmesini ve bebeğin ortadan ikiye bölünerek her iki kadına da yarısının verilmesini emreder. Bu teklif üzerine bebeğin gerçek annesi, bebeğine bir zarar gelmesindense ondan vazgeçmeye razı olur ve "Aman efendim, bebeği öldürmeyin, onu diğer kadına verin" der. Diğer kadın ise bu duruma itiraz etmez. Hazreti Süleyman, bu tepkiyi gösteren kadının bebeğin gerçek annesi olduğunu anlar ve bebeği ona teslim eder. Bu hikaye, Hazreti Süleyman'ın sadece bir hükümdar olarak değil, aynı zamanda adalet ve bilgelik sembolü olarak anılmasının en önemli sebeplerinden biridir. Bu olayda sergilediği tutum, gerçek annenin evladına duyduğu sevginin bir yansıması olarak görülür.